Cenab-ı Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Bu milletin evlatları üzerlerine aldıkları hiçbir sorumluluğun altında ezilmemişlerdir. Sakın unutmayın, bize ihanet edenler on beş Temmuz'da sadece Cumhurbaşkanımızı düşürmek, sadece iktidarı ele geçirmek istemediler. on beş Temmuz'da bu büyük milletin, bu aziz milletin, asil milletin hafızasını silmek istediler. Bin yıllık medeniyetini silmek istediler. İnancını ve mazisini silmek istediler. Bütün kapasitesini, gücünü silmek istediler. Devletini işgal etmek istediler. Ama bu milletin evlatları sahaya indi ve buna müsaade etmedi. Ve zannetmeyin ki on beş Temmuz'u planlayanlar sadece o gece yenildiler. O geceden sonra bu ülkenin attığı her adım, her gelişme, o geceden sonra doğan her güneş on beş Temmuz senaristlerine de oyuncularına da zulmdür ve acıdır. Burada sizin huzurunuza söylüyorum. on beş Temmuz'da bu millete diz çökertmeye çalışanlar, on beş Temmuz'da bu devleti işgal etmeye çalışanlara bu millet izin vermemiştir. Bu milletin ferdi olmaktan şükran duyuyorum, onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Allah sizden razı olsun. Onlar kurtuluş mücadelemizin yüz yıl önce kaldığını zannediyorlardı. Onlar bir milletin hürriyet mücadelesinin bir asır öncesinde kaldığını zannediyorlardı. Atalarımızda ve dedelerimizde kaldığını zannediyorlardı. Ama bu milletin kalbinde, gönlünde ve ruhunda yüz yıl önce yaşadığımız namusumuzla, onurumuzla, şerefimizle, ay yıldızlı bayrağımızla, ezanı Muhammed'imizle yüz yıldır atalarımızın verdiği hürriyet mücadelesini on beş Temmuz'da da verebileceğimizi zannetmediler. Siz onlara bu milletin hürriyet mücadelesinin sönmeyeceğini gösterdiniz. Allah sizden razı olsun.